Bayram olur işte o zaman.
Rüya, abin telefonu ne yapıyorsun annem?
Nasır'ı değil mi?
Bir şey etmiyorum.
Feyyaz'ı değil, Feyyaz'ı.
Olmuyor.
Ama bozulur.
O makarnacı ikili oynuyor oğlum.
Böyle nasıl?
Abin kızar annem.
Ya.
Gelince soracağız.
Sana baban telefon alsın mı?
Bunun daha seviyor ki. O sevdiği böyle spagetti var.
Alsın mı telefon?
Evet, güzelsin.
Böyle boğazına tıka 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 bo boğasım geliyor onun.
Tamam, elini çek gözünden annem.
Hadi böyle beni çek.
Tamam, ben seni çekeyim.
Abi madem buluşma yerindeler, söyleyelim nasıl olur?
Hı? Basacağım.
Tamam.
Ona gidecek abi.
Takip etsinler.
Tamam annem.
Hmm diyecek.
Biz bu Feyyaz'ı ne zaman istesek
Tamam.
Ben de olacağım.
alırız da.
Ben de olacağım.
Kalabalık var şimdi.
Sen teyze mi olacaksın?
Neyse o.
Arabayı süreceğim dedi.
Biz bunu burada kalalım.
Evet, araba süreceksin, teyze olacaksın annem sen.
Biz gidelim onlarla nasıl reis?
Gö gözlüğümü
Az önce onunla ilgili bir plan yaptım ben.
Çünkü o da teyzesi araba sürüyor ya.
takacağım bir de.
Nasru'dan yana kafamız rahat olsun.
Araba yapacağım kendime. Sen de bana yardım etsen.
Anlatırsa belki biz de rahat oluruz.
Araba yapacağım kendisi.
Öyle değil mi Veysel?
Artık bitti. Al bakalım Efe.
Yani belki biraz.
Artık oyun bitti.
Az önce kızım Hızır'ın hayatını bağışladı.
Artık bunu kapattık. Yarın yiyeceğim. Artık bunu yarın takmayalım.
Niye?
Burada olsun güzelce.
Nasıl o para peki?
Evet anneciğim. Biraz da kay istersen Rüya.
Doğan Baba. Doğan Baba'ymış.
Ya bu benim param. Neden aldın?
Doğan Baba'ya giden para kimin parası diye soruyorlar.
Bu benim param.
Ya yok o para yüzünden bir sıkıntı çıkmasın diye söylüyorum.
Bu benim param. Bu benim param.
Sen bunların ne yaptığını biliyor musun Hızır?
Tam kaydıraktan kaydı bakalım bir.
De neden aldın?
İkisi kafasına göre bir kamyon parayı
Almadım.
Neden aldın benim paramı?
bağışlıyorlar babalarına.
Bunu babam verdi bana.
Ya kimsesizlere abi, kimsesizlere.
Bunu abim verdi. O yüzden bunu bana sana vermiş.
Doğan babanın şahsına aldığı bir şey yok. Var var, haberim var da bir kamyon olduğundan haberim yoktu.
Vermiş de orada duruyordu. Kim aldı senin paranı?
Sen aldın işte.
Neyse.
Ama ma, ma sana yarın fazla
Kimden bahsediyorsunuz?
Sağ olsun zor zamanlarda yanımızda olan bir dostumuz var.
kazanırım abiden alırım paranı.
Eksik olmasın senin biconunu da o verdi bize.
Bu kimsesiz Doğan mı Hızır?
Getir param var.
Rahmetli abinin Doğan'ı.
Ya o benim param senin de yararım vardı onu bana.
O. Hanginiz bulaştı ona? Biz bulaşmadık.
Kim verdi sana?
Onun bulaştığı işte burada.
Abim verdi sana vermedi çocukum. Ne bağırıyorsun?
Neyse konu maldan atınca bayağı bir dağıldı. Konumuz Feyyaz.
Sen bu Altanlarla bayağı bir takıldın.
Çocukum dursana. Ya gülme uyuyacağız.
Feyyaz'ın da var mı bir ilişkisi?
Diyeceğim. Bize bak gelecek parka. Söz ne bağırıyorsun? Hatta bineceğiz yarın.
Yani sürpriz yapacağız abi.
Teyzene sürpriz mi yapacaksın
Ya
Artık onların arasında
Rüya?
sus sen de.
geçti. Bizim yanımızda olun diye ama bundan önce
Sen de sus, sen de sus, sen de sus.
Neden sinirlendin annem sen?
Tamam Rüya abla.
Sen de sus kızım.
Rüya, kime sinirlendin bebeğim sen?
Sen de sus. Ben, Size çikolata alacağım.
Tamam, bize çikolata alacak biz.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi annem?
Bekle, aklıma şimdi bir şey geldi. Ben, ben size para verelim şimdi.
Neyi bekliyoruz Rafet? Neyi bekliyoruz?
Durun bir şimdi.
Feyyaz'ı yakaladık. Mahsur'da minibüsün içinde. Daha neyi bekliyoruz? Gidip gebertelim.
Şimdi ben size para vereyim.
Nereye gidiyoruz tipi? Elimizde iki dokuz milimetrelik silah bizi öldürtmekten başka bir işe yaramaz ki.
Şimdi bekle sen orada.
Rüya.
Dursun. Ben şimdi sen orada.
Benim kilit yeleğim var Rafet.
Ablacığım ben sana şimdi para bulup geleceğim.
Benim yok. O da senin sorunun. Reis'e söz verdim. Bugün